Arkadaşlar merhaba. Cuma günden herkese e, merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar bugün burcu, ayımız Oğlak Burcu'nda güne başladık. Etkisi iki gün. E, yoğun etkili iki gün diyebilirim. Yani bugün ve cumartesi günü Ay Oğlak'ta sorumluluk gereken tüm işlerimize sevgili arkadaşlar kararlı bir şekilde odaklanabiliriz. E, daha mantıklı olacağımız bir iki gün diyebilirim. Burada Plüton da var. Umarım e, dönüşmemiz gereken konularda bize güç verecek. Daha sağlıklı, mantıklı düşüneceğimiz, işlerimize odaklanacağımız bir iki gün diyebilirim. Fakat bugün çok güzel bir açımız var. Dediğim gibi daha önceler önce de paylaşmıştım. İşte Güneş ve Merkür bugün kavuşuyor. Merkür Güneş'in kalbinde de diyoruz biz arkadaşlar astrolojik olarak. Merkür Güneş kavuşumu yirmi altı derecede arkadaşlar şu an kavuşumda. Ee, ne düşündüğümüze, ne konuştuğumuza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dileklerimiz kabul olabilir arkadaşlar. Geçmişteki konularda dediğim gibi anlaşmalar, sözleşmeler, ticari konularda gündeme gelebilir. Burada çok güzel etkisi var arkadaşlar. Önemli işler açısından çok uygun bir gün. E, otoriter kişilerle görüşmeler açısından da uygun diyebilirim. Önemli işleriniz varsa bugün gün geneli, akşam da dahil çok güzel enerjiler var, enerjiler var arkadaşlar. E, hepinize sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.